Cehennem gibiydi.
İnsanlar panik halinde. Nereye gidiyorsunuz efendim?
Evim yanıyor, evim yanıyor.
Evet bakın evleri yanıyor.
Şimdiden canım benim Allah rızası için bana bir getirdin. Ya insanlar da gidiyor, evim tutuştu yanıyor.
Show Haber muhabiri Uğur Alaaddinoğlu ve kameraman Tolga Ayçiçek talihsiz kadını araçla evine götürdü.
Felakette üç kişi hayatını kaybetti. Yangının neden çıktığı da araştırılıyor. Dört noktada aynı anda başladı. Üç bakan söndürme çalışması.
Yardım bekliyoruz ya. Bir tane ya. Bir, bir. Tek bir tane gelse kurtulacağız ya.
Manavgat'ta dün dört ayrı noktada aynı anda çıktı yangın. Poyraz'ın Çamkozala bir de gözyaşı.
Millet sattım bana bir tane oldu.
Ne kadar para var abi?
on beş bin lira. on beş lira para
Diyebiliriz yani büyük bir yangın şu an.
Görüntülerde itfaiye aracının da ilerlediğini gördük ekranda.
Mahallesi'nden ardından Kalemler, Yeniköy ve birden başlayan yangınlarla alev topuna döndü.